Zor zamanlar geçiren bir partneriniz varsa onlara neşelenmelerini söylemek yerine ne yaparsınız? Zor zamanlar geçiren bir lideriniz varsa ona neşelenmesini söylememelisiniz. Ah, Kore'de böyle bir şarkı varmış. Baba neşelen. Böyle bir şarkı var. Bir Koreli komedyen vardı. O hikayeden gerçekten nefret ettiğini söyledi. Neden? Şu anda gerçekten çok çalışıyorum ve ailem bana neşelenmem gerektiğini söylüyor. Ben de neşelenmeye devam edersem ölecekmişim gibi hissediyorum. Öyleyse neden bana neşelenmem gerektiğini söylüyorlar diye düşünüyorum. O yüzden şarkıyı biraz değiştirmek istiyorum. Baba biraz dinlen. Her şeyi biz yapacağız. İşte böyle. Yani eğer çevrenizde zorlanan bir partneriniz varsa ona güçlü ol demeyin. Peki ne yapmalısınız? Ben her şeyi halledeceğim. Sen sadece etrafındaki partnerlerin listesini ver. O zaman bu kişi motive olur mu? Olmaz mı? O kişi motive olur ve birlikte hareket etmeye başlarsınız. Evet, kalplerin bir olması, işte buna Jesim Hap Ryok, birlikte kalpten güç birliği denir. Ama gerçekten kalpten güç birliği Jesim Hap Ryok sağlanacaksa liderin gerçekten çaba gösterdiğini göstermesi gerekir. İşte böyle bir etki, böyle bir duygulanım olması gerekir. Ama lider sadece idareten yapıyormuş gibi davranır, işin kolayına kaçarsa o zaman kimse etkilenmez, bir duygu oluşmaz. Burada da hepsini yapacağım diyorsun, orada da hepsini yapacağım diyorsun. Partnerin onlarca, yüzlerce kişi ama hepsine ben yapacağım dersen bu boş laf değil mi? Böyle de düşünebilirsiniz. Arkadaşlar ben size boş laf edin demiyorum. Gerçekten kalbinizde olan gerçeği söyleyin diyorum. Eğer gerçekten elinizden gelenin en iyisini yapıp partnerleriniz için samimiyetle çabalarsanız dışarıdan gelip size yardım etmese bile o partnerler cesaret bulup güçlenerek kendi başlarına hareket etmeye başlarlar demek istiyorum. Kyoto Samgul diye bilinen bir söz vardır. Akıllı tavşan, kurnaz tavşan kendisi için tam 3 tane yuva kazar. Sizler sadece 2 tane yapmayın, daha fazlasını yapın. Her iki tarafta 2 tane varsa sadece onlara güvenmeyin, 3 tane yuva kazın demek istiyorum. İnsanlar, herkesin içinde şöyle bir duygu vardır. Bir güç kazandıklarında o gücü kullanmak isterler. Bu yüzden downline partnerlerinizin sizi asla sarsamaması, sizi olumsuz etkileyememesi için 6 tane, evet tam 6 tane yapın diyorum. Bu sayede bir kişi sizi dinlemez ve size direnirse bile siz diğer pek çok insanla yolunuza rahatlıkla devam edebilirsiniz demektir. Bu durum işinizin sürekliliği ve başarısı için son derece önemlidir. Değerli liderler, Bir lider partneri sayesinde başarılı olan kişi değildir. Partnerini başarılı kılan kişi liderdir. Şimdi Kyoto Samgul'u unutmayalım. Başarıya partner sayesinde ulaşılmaz. Lider partnerini başarılı kılan kişidir. Arkadaşlar, başarısız olmanın ilk nedeni şudur. Başarılı olmayı düşünmediğimiz için böyle oluyor. Başarıyı sevmeyen biri var mı? Eminim ki buna benzer bir karşı soruyla karşılaşacaksınız. Ama o kişiye özellikle neyin onu zengin ettiğini sorarsanız genellikle cevap veremezler. Neden? Zengin olmak istiyorsanız ne kadar paraya ihtiyacınız olduğunu veya nasıl bir hayat yaşamanız gerektiğini özel olarak düşünmemişsiniz demektir. Bu hikaye nedir? Bu zengin olmayı hiç düşünmedikleri anlamına gelir. Yani ilk olarak zengin olmayı düşünmenin önemli olduğunu söylüyorum. Nasıl bir zengin olacağınız konusunda ise artık sizler dengeli bir yaşam dediğimiz hayat senaryosunu yazıyorsunuz. Senaryo bir filmin yapılması gibidir. Bu yüzden kafanızda gelecekte nasıl bir hayat yaşayacağınızı bir film gibi net bir şekilde canlandırmanız gerekiyor. Ama o film harika bir film olmalı. Ne kadar harika olmalı? Vay be, eğer böyle bir hayat yaşayabilirsem çıldırırım dedirtecek kadar. İşte böyle bir filmi kafanızda canlandırmanız gerekiyor. O zaman arkadaşlar, karşınıza hangi zorluk çıkarsa çıksın hepsinin üstesinden gelebilirsiniz. Asıl büyük olan sorun değil, sorun sorunları aşacak kadar büyük bir hayalinizin olmamasıdır. Hayalinizin çarkını büyütürseniz yumruk kadar olan bu sorunu da kocaman bir çarkla kolayca aşabilirsiniz. Peki başarısız olan kişi kimdir? Sorunlara sürekli odaklanıp sorunların ortadan kalkmasını isteyen ve sorunlardan kaçmaya çalışan herkes sonunda o sorunların içinde hapsolup başarısız olur. O sorunla birlikte inleyip durmayın. Sorunlar her zaman vardır. Peki ne yapmalısınız? Sorunları bir kenara bırakıp hayalinizin çarkını büyütmeye odaklanmalısınız. Eğer hayalinizin çarkı büyükse bu tür sorunlar gözünüzde hiçbir şey olmaz. Hala imperyal olma kararı kesinleşmemiş olanlar mutlaka imperyal olacağım, en yüksek rütbeye ulaşacağım diye kesin bir karar verin. Büyük bir hayalin çarkına sahip olup onu gerçekleştirmek için tutkuyla koşan liderler olmanızı diliyorum.